Merhaba değerli arkadaşlar, yeni videoyla beraberiz. Bu videoda olumlu düşünebilmek üzerine konuşacağız. Şimdi kimi insanlar var olaylara sürekli olumsuz bakar, kimisi var olaylara sürekli olumlu bakar, çok iyimser davranır. Kimisi var bunların karışımıdır. Kimisi hayatının belli noktalarında olaylara daha çok olumlu bakarken kimisi hayatının belli noktalarına daha çok olumsuz bakar. Peki bu nasıl olmalıdır? Birazcık bunun üzerine konuşuyor olacağız. Tabii öncelikle şunu kabul etmek lazım. Bir takım olaylara olumsuz bakabilmek veya bir takım böyle demotive olduğumuz noktalar olabilmesi gayet doğaldır. İnsanın farklı farklı duyguları bir arada yaşayabilen bir varlık olduğunu unutmamak gerekir. Yeri gelecek sevineceğiz, yeri gelecek üzüleceğiz. Bunu bir kere kabul etmek gerekiyor. Yani aslında olaylara olumlu bakmak için öncelikle şunu bir kabul edelim. Biz olanı olduğu gibi kabul edip ona göre bir aksiyon almalıyız. Yani ne demek istiyorum? Bu hayatta elbette ki olumsuz durumlar olacak. İstemediğimiz durumlar olacak. Zaten her şeyin dört dörtlük olmasını, mükemmel olmasını beklemiyoruz. Tüm mutluluklar zaten bir arada olmaz. Yani bir kişi, örnek veriyorum, bir girişimcidir. Yeni bir işletme kurmuştur. Hem işletmesinin başarılı olmasını hem işte arkadaşlarını, ailesini vesaire çok fazla zaman ayırmasını bekleyemeyiz. İki mutluluk bir arada olmuyor. Birini bir tercih etmesi lazım belli bir yere kadar. Yani parayla zamanı satın alabileceği zamana kadar bir takım şeyleri ötelemesi lazım veya tam olarak vakit ayıramayabilir. Bu gayet doğal. Bir kere bunu kabul etmek lazım. Peki olumlu bakış açısı nasıl kazanılır? Olumlu bakış açısı kazanabilmek için birincisi ne dedik? Zorlukları kabul etmek gerekiyor. Zorlukları kabul etmezsek işte orada bir sıkıntı var. Sürekli ya uf, her şey de benim başıma geliyor. Olur mu böyle ya? Neden tüm olumsuzluklar beni buluyor? Neden bu şekilde oluyor? Gibi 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 bakarsak bir kere mutlu olamayız. Bir kere bardağın dolu tarafından bakmayı bilmek gerek. Ama bardağın boş bir tarafının olduğunu da bilmeliyiz ve o boş tarafını nasıl doldurabiliriz diye bir takım çözümleri, iyileştirmeler ve geliştirmeler yapmak gerekir. Ama birinci adım ne dedik? Kabul etmek. İkinci adım ne? Ya belki bu konunun içerisinde ufak gibi kalıyor diye düşünebilirsiniz ama uyku düzenine dikkat etmek. Güne pozitif başlamak. Eğer uyku düzeninize dikkat etmemişseniz, yani az, uyu, az uyumuşsanız veya yeterinden daha fazla uyumuşsanız, yani bir ölçüsü yoksa, uykuda da bir ölçü lazım. Fazla uyumak da aslında insanı yorgun düşürebilir. Bir ölçü yoksa güne negatif başlarsınız. Güne negatif başlamanız o günün hepsinin maalesef ama maalesef negatif sürmesine neden olacaktır. Bundan dolayı güne pozitif başlamalısınız. Pozitif başlamanın birinci kuralı da uyku düzeninize dikkat etmek. Bir diğeri, hayata daha nasıl olumlu bakabilirsiniz?
Başınıza gelen şeylerden ders çıkartmasını öğrenin. Yani bir olumsuz bir durum oldu. He, evet demek ki bu işler böyle oluyormuş deyip o olumsuzluğu düzeltip yolunuza bakmalısınız. Ne diyor? Eğer ki yarınlarımızın çiçek açmasını istiyorsak dünümüzü toprağa gömeceğiz. Bugün de o toprağı sulayacağız. Bakış açımız bu şekilde olmalı. Ya ama hadi ben hemen mutlu olmak istiyorum. Ya ama hadi şöyle. Mutluluk bir kere bir şey değil, böyle gelinen bir nokta değil, bir süreç. Eğer ki siz bir yaz meyvesiyseniz ve kışın ondan meyve vermesini bekliyorsanız bu imkansız. Eğer ki siz yaz meyvesiyseniz kışın meyve vermeyeceğinizi bir hazırlık döneminin olduğunu bilmelisiniz. Ama kışın da tadını çıkartmayı öğrenmelisiniz. Anın mutluluğunu, o anda gelen mutluluğun tadını çıkartmayı öğrenmedikçe mutlu olamazsınız. Çünkü gelecekte bir nokta var. O noktaya ulaştığınızda da emin olun bir takım sıkıntılar yaşayacaksınız. Bunu bir kere kabul etmek dedik ya birinci madde. Bir kere kabul ederek yolumuza bakmamız gerekiyor. Bir diğeri, insanları sürekli ya ben de negatif noktam bu, ya şundan bundan vesaire gibi böyle sürekli dert yanmayın. İnsanlara negatif noktalarınızı çok fazla böyle göstermeyin ya. Göstermeyin. Kırık cam teorisi var. Ne diyor? Bir cam diyor, eğer ki bir binada bir cam kırıksa ve uzun süre o cam tamir edilmezse ve dışarıdaki insanlar da onu görürse diğer camları kırmaktan çekinmezler. Yani insanlar sizin kırık bir noktanızın olduğunu bilirlerse ve o noktanızın tamir edilemez bir şey olduğunu bilirlerse onlar da sizde başka başka camlar kıracaktır. Bundan dolayı o negatif noktalarınızı olumsuzu bile olumlu gibi söylemeyi öğrenmemiz lazım. Yani olumsuz bir durumda evet ya başıma bu geldi ama bundan böyle bir ders aldım, bu sürecimi iyileştireceğim ve iyileştirmeyle beraber artık bu şekilde bir aksiyon alacağım şeklinde söylemek gerekiyor. Çünkü insanlara zayıf noktalarını söylediğinde birçoğu yapıcı bir yorum yapmıyor. Yıkıcı yorum yapıyor. Yıkmak işin kolay tarafı ama yapıcı olmak işin zor tarafı. Etrafınızı yapıcı insanlarla doldurun. Sizi ileriye götürecek. Size böyle en ufak bir şeyde ya zaten sen yapamazsın değil de yapabilirsin. Bak bu olay böyle oldu ama bak bak bundan da böyle böyle dersler aldın, ilerleyebilirsin gibi size bu şekilde arkadaşlar edinin. Yapıcı olmak zor olandır. Bir tane ressamın hikayesi var. E, ressam bir çırak yetiştiriyor. Tabii diyor ki yetişip yetişmediğini artık böyle biraz ona biraz duygusal anlamda dayanıklılık kazandırmak istiyor. Diyor ki yap bakayım resmi diyor. Resmi yapıyor. Git diyor bu resmi diyor şehrin meydanına koy diyor. Büyük bir resim yaptırıyor.
Yanına da diyor bir tane kırmızı bir tane kalem koy. Yanına da bir tane not yaz diyor. Resimde kötü gördüğünüz yerlere çarpı koyun diyor. Tamam. Çırak yapıyor dediğini götürüyor, resmi koyuyor. Sonraki günde diyor git al bakayım resmini. Çırak bir bakıyor, çok üzülüyor. Ustasının yanına geliyor. Usta usta diyor. Ya diyor resmin tamamı diyor kırmızıyla işaretlemişler. Hiçbir noktasını beğenmemiş insanlar. Tamam, koy onu bir kenara diyor. Git yeni bir tane daha resim yap diyor. Yapıyor. Tamam, bunu da götür diyor, şehrin meydanına koy diyor. Yanına diyor renkli renkli kalemler, fırçalar koy diyor. Bir tane de not yaz diyor. Resimde kötü bulduğunuz noktaları düzenleyin. Yani yapıcı olun diyor. Tamam, çırak koyuyor, geliyor. Bir bakıyor, bir sonraki gün diyor resme bir bakıyor. Hiçbir yerinde hiçbir çizik yok. Ustasını getiriyor. Ustam diyor insanlar herhalde diyor hepsini beğenmişler diyor. Hiçbir yerini düzeltmemişler diyor. Nasıl oluyor biliyor musun diyor. Yıkmak kolay, yapmak zordur diyor. Yani orada insanların yıkıcı anlamdaki eleştirilerini ne kadar sert yapıyorlar. Fakat yapıcı anlamda eleştiri yapabilen yok. Bundan dolayı bunun farkında olmanız gerekiyor. Bu aynı şeye benziyor. Hani sosyal medyada insan yüzlerce yorum iyi geliyor, bir tanesi negatif geliyor. Ne yapıyor? Yok, olur mu böyle şey falan filan. Arkadaşlar bazen bilimsel anlamdaki net dediğimiz araştırmalar bile ne diyor? yüzde doksan dokuz virgül dokuz diyor. yüzde sıfır virgül birini oraya koyuyor. Yani bundan dolayı herkesten beğeni beklemek, herkesin bir şeyi beğenmesi, her şeyin, herkesin bir şeye olumlu yaklaşması mümkün değil. Bir kere bunu kabul etmek gerekiyor. Bunu kabul ettiğimiz noktada hayata olan bakış açımız daha olumlu olacak. Olumlu bakmalıyız. Ne için? Bizden belli hedefleri gerçekleştirmemizi isteyen ailemiz, eşimiz, dostumuz, etrafımızdaki insanlar var. Onlar için de olsa olumlu bakmalıyız. Bir şeyler için mücadele etmeliyiz. Bu mücadele ederken karşımıza negatif şeylerin geleceğini de bilmeliyiz. Ama o negatif şeyleri aşabilmeyi de öğrenmeliyiz. Ve iki şeyi çok fazla paylaşmalıyız. Sevgiyi ve bilgiyi. Bu iki şey hayatta paylaştıkça çoğalır. Bunları paylaşın. Bunları paylaşmaktan çekinmeyin. Malın zekatı kırkta bir, bilginin zekatı yüzde yüz.